Merhaba arkadaşım, şimdi integral ile alan hesabına geçiyoruz. İntegralde, belirli integralde öncelikle sınırlarımız vardı. Şimdi burada alan konusunda şunu yapacağız. Bir fonksiyon ile, şurada bir f fonksiyonumuz var. X ekseni arasında kalan bölgenin alanı istenirse eğer bizden, x'in sınırları a ve b olmak üzere a'dan b'ye kadar olan şurada a ile gösterdiğimiz alanı bulmak için fonksiyonun integralini alıyoruz. Şimdi fonksiyon pozitif değerli ise, yani x ekseni üzerinde yer aldığında bu durumda fonksiyonun integralini aldığımda alanı bulmuş olurum. Ancak eğer fonksiyon x ekseninin altında yer alırsa bu durumda integralin önüne eksi getirmem gerekiyor. Çünkü bu fonksiyon integrali negatif çıkacak. Alanda negatif olamadığı için önüne eksi koyarak artıya dönüştürmüş oluyoruz. İşte burada da onu ifade ediyoruz aslında. Eğer biz burada integrali alırsak mutlak değeri koyduğumuzda altta ya da üstte olmasının hiçbir önemi kalmayacak. Çünkü zaten biz onu ne yapmış olacağız? Pozitife dönüştürmüş olacağız. Şimdi şöyle düşün, örnek olarak çok basit bir örnek vermek istiyorum. Y eşittir x kare parabolünü düşünelim. Elimizde bir parabol var ve x eşittir 1 doğrusunu düşünelim. Eğer ki bana şunu sorarsa, sıfırla şöyle bir noktalar olsun burası. Şu alanı sorarsa. Bu durumda benim fonksiyonum aslında y eşittir x kare fonksiyonu. X eşittir 1 doğrusu ne olacak? Sadece sınırlarımı belirlemede yardımcı olacak. O zaman ben bu alanı hesaplarken 0'dan 1'e x kare dx'i bulmam gerekiyor. Tabi burada ne yapacağım? İntegral alacağım. X küp bölü 3 olacak 0'dan 1'e. Daha sonra 1 yazacağım 1 bölü 3, 0 yazacağım 0. Ve buradaki alanın 1 bölü 3 birim kare olduğunu bulmuş olacağız. Aynı şekilde dediğim gibi eğer fonksiyon x ekseninin altında yer alırsa önüne eksi getirmemiz yeterli olacak. Şimdi eğer bu şekilde bir fonksiyon verilirse bize, fx fonksiyonunun bir kısmı x ekseninin üstünde bir kısmı da altında olursa a ve b alanları için artı ve eksi olduğunu düşünmemiz gerekiyor. O zaman ben b alanını bulmak istiyorsam c'den b'ye integralin önüne eksi koymam gerekiyor. C'den b'ye integral fx dx bize b'yi verecek, b alanını. Ama a alanını bulmak istiyorsam a'dan c'ye a alanı a'dan c'ye fx dx olarak bulunur. Bunun dışında eğer bana a'dan b'ye integral sorulursa fx dx'te, tabi bunun alanla ilişkisi olduğu gibi altta ve üstte bulunan alanları şu şekilde belirlemem gerekiyor. A'dan B'ye integralin sonucu, alan sormuyor bana, integrali soruyorsa a eksi b demem yeterli olacak. Yani integralin değeri a eksi b olacak. Ama taralı alanlar toplamını sorarsa ne yapacağız? İntegral a'dan b'ye, a'dan c'ye fx dx ile Eksi c'den b fx dx'i bulup toplamam gerekiyor. Bu durumda ne olacak? İki alanda toplamış olacağız. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Şöyle bir f fonksiyonumuz olsun. Bu f fonksiyonunda a'dan d'ye integral sorulursa bize bu şekilde bunun sonucu a artı c eksi b olarak bulunması gerekiyor. Ama bana mutlak değer içerisinde verilirse eğer bu üç alanın toplamını soruyor demektir. Bu durumda a artı b artı c benim işlemimin sonucu olacak. Sonuç olarak yine şunu söyleyelim. Üstte kalan alan pozitif, altta kalan alan negatiftir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun dışında aklında olsun kısmında bir fx fonksiyonumuz var. Şurada bir a, şurada da bir b alanımız olsun. A'yı bulmak için ne yapacağız? A'dan B'ye fx dx, yani fx fonksiyonu ile x ekseninde a ve b ile sınırlanmış bölgenin alanı fx dx a'dan b'ye şeklinde ifade ediliyor. Yine b'nin alanını bulmak istiyorsak, b alanını bulmak istiyorsak bu sefer y ekseni üzerinde hareket ettiğimiz için x'leri y, y'leri de x olarak görmemiz gerekiyor. Bu durumda fonksiyonun bize tersinin kuralı lazım. Bu durumda ne yapacağım? F'in tersinin integralini c'den d'ye kadar alırsam b'yi bulmuş olurum.